Elimize iğne battığında elimizi çekeriz ya. İşte o esnada üç tane nöron görevli. Bakın en üstte iğne batmış hali. Duyu nöronuna biz bunu hissettik. Mavi olan. Daha sonra nereye gitti bu? Omur, şu e, omurilikte ince olan e, taraf dorsal köktür. Do, duyu nöronun D'siyle başlıyor. Dorsal kökten girer. Yani iğne battı diye. Ara nöron e, bunu e, motor nöronu iletir. Bakın orada, ortada ara nöron. Arkasında motor nöron da elini çek emrini e, ventral kök, yani büyük olan, bakın kelebek gibi gözüküyor ya. Kelebeğin ince tarafı e, dorsal kök, arka taraf. Arka taraftan giriyor yani. İnce taraftan giriyor. E, şöyle diyebiliriz yani tepki iğne battığı anda ince taraftan giriyor. Tepki oluşturacak ya, tepkinin büyük bir tepki oluşturacak. Büyük yerden çıkıyor yani kelebeğin büyük yerden. E, dorsalın D'si eğer e, so, testte yani dorsalın D'sinden dolayı dorsal e, duyu nöron, e, motor nöronda yani güçlü ya motor derken O harfleri var. Yani çok kuvvetli. O çok kuvvetli gibi o, o şekilde düşünün. Büyük olan kelebeğin büyük olan kısmından çıkıyor. Şekilde mesela şekil verip hangisinin ne olduğunu düşündürüyorlar. İşte şekilde büyük olan kısım neymiş? Motor nöron. Ve bakın parmak hemen iğneden uzaklaşmış.